Arkadaşlar merhaba. Bu süreç arkadaşımın batarya arayışıyla başladı. 18 volt 4 amper yerine 5-5,5 amper bataryaya bakınca 3500 ile 5500 TL arasında Türkiye fiyatlarını görüyor. Araştırmayla beraber AliExpress'ten şu şekilde hazır bir kutu. Yani birebir aynı kutumuzun kendisi, pil yuvaları, onun dışında yapıştırmasına kadar diğer aparatları, her şeyi geliyor. Şimdi şu parçayı kutu halinde hazır olarak 450 idi değil mi?
Kabaca kargo dahil.
450 TL'ye getiriyor. Tabii buna pil de gerekiyor. 10 tane pile ihtiyacı var. Pil markası da söyleyeceğim. Araştırıp Aspilsan'ın iyi bir marka olduğunu görüyor. 2900 miliamper.
Doğru.
2900 miliamper 10 tane pil alıyor. Piller için verdiği para da her biri 90 TL'den 900 TL. Topladığımızda 1300 TL gibi, hatta 1350 TL diyelim bir rakam çıkıyor. Yani Türkiye'den ortalama 4500 diyelim, ortalamasını alalım. Alacağı bataryayı iki parça halinde toparlıyor ve 1350 TL'ye alıyor. Ama bu pilleri yapmak için bir de punta gerekiyor. Gidiyor punta makinesi alıyor. Buna ne verdik?
Patron, bunun fiyatı yine AliExpress'te şu an kargo dahil fiyatı kabaca 1750'ler civarında.
1700. Sen kaç liraya aldın?
Ben kaç liraya aldım? Ben 1035 liraya aldım. İndirimden faydalandım.
1035. Vergiler
Vergilerle beraber 1400 liraya gibi bir rakama geldi. Yani 300-350 lira daha ucuz aldım.
1400 lira. Şimdi hemen toparlıyorum. 1350 lira batarya için gerekli parçalar alındı. 1400 liraya da bu parça alındı. İkisine de kabaca diyeyim 1,5 1,5 3000 lira gibi bir maliyet oldu. Aynı zamanda bir de punta makinesi oldu arkadaşımın. Güle güle kullansın.
Doğru. Sağ olasın.
4500 liraya alacağı bataryayı punta makinesi de kendinde kalacak şekilde 3000 TL'ye başlangıç olarak, normalde 1350 TL ama punta makinesi de dahil edersek 3000 TL'ye mal etti.
Ben bir değil iki pil arayışındaydım. Dolayısıyla iki pilin fiyatı kabaca 8000 diyelim. 8000 lira sadece iki tane orijinal boş pil almaktansa 1500, 1500, 3000, 5000 liraya punta makinesi bende kalacak şekilde iki pil yapmış oldum.
Anladım. Bir tane batarya alacağına iki tane batarya yaptın her şeyle beraber, bir de punta makinesi hediyen oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam, güzel. O zaman hem punta makinesini deneyelim hem de bu alınan batarya pillerimizi yerleştirelim. Bakalım orijinaliyle aynı olacak mı?
Biz videoyu çekmeden bir tanesini zaten yaptık.
Ben yokken yaptın.
Sen yokken yaptım videodan önce.
Orijinalinden daha güzel diyebilirim.
Güzel derken bunu teknik olarak bir açıklamak lazım.
Neden? Teknik olarak açıklayacağım. Şimdi benim şu elimdeki mevcut bataryalar 4 amper.
4 amper, tamam.
4 amper. Bizim yapacağımız batarya 5.8, kabaca 6 amper diyebiliriz.
Yani
Yani 1,5 katı gücünde, kapasitesinde.
evet.
İşleme geçmeden önce ola ki hani pil yapmak isteyen arkadaşlara da olabilir.
Riskini söyleyelim.
Tabii. Bir, arkadaşlar bu pilleri bilmiyorsanız iyi araştırın. Hem kalite olarak hem tehlikeler yönünden iyi araştırın. Çünkü bunlar patlayan piller.
Evet, bir anda alev alabiliyor.
Bir anda alev alabilir. Söndüremeyebilirsiniz. Kaza yaşayabilirsiniz. O yüzden iyi araştırın. Nasıl yapılıyor? Defalarca izleyin videolarını. Sonra uygulamaya geçin.
Ya da bu konulara uzaksanız bilen birinden yardım alın.
Hiç bulaşmayın. Uzaksanız da hiç bulaşmayın derim. 1. 2. Sıfır dahi almış olsanız pilleri güvenilir bir yerden alın. Dediğim gibi çok fazla çakma olan piller de var. Sahte yani. Üzerindeki değerler de sahte olabilir. Pillerin kendisi de daha önce kullanılmış, çıkmış olabilir. Dolayısıyla büyük bir teminciden almak faydalı. Şimdi iki seri yapıyoruz.
Aldı mı?
Aldı.
Puntalama işimiz tamam. Kapatıyoruz.
Nasıl birebir aynı kasa olduğunu görelim. Hatta şöyle biraz da şöyle yaparsak. Orada 18 volt kaç amper yazıyor? Yazıyor mu amper olarak da bir şey?
6 yazıyor. Bunu alırken 2, 4, 6, 8 gibi seçenekli alıyorsun. Hangisini seçtiysen, kaç amperlik toplayacaksan ona göre yolluyorlar şuradaki 6 amper yazısına.
Anladım. Kasa aynı kasa.
Kasa aynı kasa. Tabii 8 amper ya da 12 amper falan gibi daha büyük akü toplayacaksan o zaman 18.650 değil 21.700 pillere daha büyük pil, daha kalın pil de geçmen gerekiyor.
Anladım. O zaman
Piller için kısa bir bilgi. 18.650. 18.650.
hı.
Baştaki 18 pilin çapını, 650 de 65 milim pilin uzunluğunu veriyor. 21.700'de de işte 2.1 santim pilin çapı, 70 milim, 7 santimde pilin uzunluğu. Şimdi bir de öndeki şu etiketimiz var. Aslında bunları çıraklara yaptırıyorlar. Yani sana yaptırmam lazım diyorum ama.
Aslında doğru söylüyorsun da bu alan benim alanım değil. Ha, tuşa basınca tam yerine gelmiş oluyor mu?
Evet.
Uzaktasın ama görmüyoruz. Burada yapar mısın? Heh, şimdi yapabilirsin. Vallahi tam yerinde.
Yani bitmişini de gösterebiliriz Fatma. Şurada daha önceki yaptığımız batarya şarjı falan yapılmış. Hatta şöyle şu cihazda takılı. Bu da daha önceki topladığımız batarya.
O da 2 kalmış.
Şu anda 2. Kullanmışız bunu biraz.
Tamam, çok güzel. Evet, sonuç olarak şimdi yapmamız gereken şey şu. Şarj aletini bir daha deneyebilir miyiz?
Şimdi şarja takalım.
Buyurun.
Onu buradan direkt takıp
Buradaki yeşil ışığın yanıp sönmesi pilin şarj olduğunu gösteriyor.
yanıp sönmesi şarjı alıyor. Şarjı oluyor demek. Evet.
Tamam.
Dolduğunda yeşil ışık dönecek. Bir hata varsa burada kırmızı yanacak.
Şimdi tamam. Evet arkadaşlar, şimdi araştırmacı yazar arkadaşımızın pil temin etmek için başladığı süreç şöyle bitti. 18 volt 4 amper olan boş bataryayı ortalama 4000-4500 TL'ye alması gerekirken tabii ki çok araştırdı. AliExpress'e kadar gitti. Oradan kalıbını aldı. Pilleri Türkiye'den temin etti. Bunun yanında bir tane punta cihazı aldı. Bu bataryadan iki tane yaptı. Hepsini topladığımızda punta cihazı dahil olmak üzere şu bataryaya vereceği para kadar bir para harcamış oldu.
Para verdi.
Elinde bir punta cihazı oldu. İki tane bataryası oldu. Hem de 4 amper değil 6 amper oldu.
Ben yana döne yana döne işte Amazon, o bu bilmem ne pil araştırırken buna denk geldim. Bunu aldım. Uzun tabii iyi bir araştırdıktan sonra bunu aldım. Ne alacağıma karar verdim. 6 amper mi olacak, 10 amper mi olacak, 12 amper mi olacak gibi. Şimdilik 6 amper benim işimi görüyordu. Onu aldım. Fiyat olarak bunun 5,5 amper şu an piyasada 6'sı pek bulunmuyor. Bir tane pil fiyatına iki tane pil yaptım. Artı bir tane punta cihazı da bana kaldı. Şimdi neden punta cihazına ihtiyaç duydum? Hani gidip X bir yerde ufak bir para verip puntalattırabilirdim. Ama benim evimde 3-4 tane akülü çalışan cihaz var evde. Yani ev temizliğinde ve vesaire başka işlerde kullanılan, ev için kullandığımız cihaz. Şarjlı, akülü. İleride onların da pili bozulacak.
O da olacak. Bir de şey düşündün. Benim de ihtiyacım olacak. Arkadaşların da ihtiyacı olacak.
Evet.
Onlar da kullansın.
Arkadaşlarımızın ihtiyacı olacak.
Ama kiraya vermezsin.
Ufak ufak bir para karşılığında onlara da punta yaparız diye düşündüm.
Yok, almazsın.
<laughs> Dediğim gibi zaten evde 3-4 tane cihaz var. Artı 3 tane de ben şu an Bosch'un akülü cihazını kullanıyorum. İlla ki bunların pili bitecek. İlla ki bunlara bir değişim gerekecek. Dolayısıyla bir tane punta cihazı da elimde olsun dedim ve aldım.
Tamam. Bir de evet, bu kabloları çıkarıp powerbank olarak kullanmaya devam edebilirsin.
Artı powerbank özelliği de var. Şuradan powerbank olarak da kullanabiliyorum.
Yani her zaman kullanırsın.
Aynen öyle.
O zaman iyi bir alışveriş oldu. Bu videoda izleyen arkadaşlara bir açıklama. Daha doğrusu eğitici bir video olsun. Böyle bir şeye ihtiyacı olan arkadaşların bu şekilde bir alternatifle de devam edebileceklerini görsünler diye yaptık. Biz bu işi yapmıyoruz. Ticari olarak da yapmıyoruz. Tamamen kendimize yaparken sadece fikir olsun.
Doğru. Kendi ihtiyaçlarımız için.
Belki yine bu şekilde batarya ile ilgili problem yaşayan arkadaşların da işine yarar diye tamamen bilgi amaçlı paylaşıyoruz.